Merhaba arkadaşlar. Dışarı çıkıyoruz bugün. Evde yemek istemedik. Suşi yemeye gideceğiz. Göktürk'e geldik. Zar zor park ettik. Arkada çok tatlı bir ambiyans var. Gel oraya oturayım. Ya şuranın tatlılığına baksana, çok tatlı. Burası kafe falan değil, mağaza yani. Böyle bir mağaza yapmışlar. Göktürk'ün en sevdiğim yerine geldik. Böyle kafelerin, restoranların bir arada olduğu meydan gibi bir şey. Şimdi bugün bizim de burada sevdiğimiz suşici var. Suşi yemeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Bayağı bir zamandır restoranlara gitmediğimiz için. Hava şansımız da kötü ama yapacak bir şey yok. Çok soğuk değil Allah'tan. Sushico'ya geldik. Siparişlerimizin gelmesini bekliyoruz. Özlemişim vallahi. <laughs> Hava temizleyici şeyler gelmiş. Onlar mantıklı buldum ve şu da çok tatlı. Dezenfektanını da sıkayım. Yakisoba noodle aldık. Yeni çıkmış, yağı azaltılmış bir noodle çeşidiymiş. Benim canım noodle istiyordu zaten. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasılmış. Yanmayayım.
Bayıldım. Üç parça şey sipariş etmiştik. Şimdi en hevesle beklediğim rolümüz geldi. Bir de tutabilsem. Ya bunu çeker çek ya, bu çok güzel. Ben sosu da bol seviyorum. Soya sosunu. Çok güzel. Neyse yiyelim önce. Sonra görüşürüz. Açlık savaşları. Tam doymadığımız için Çin böreği söyledik. O kadar beğendik ki şimdi böreğimi nasıl yiyeyim? Büyük açmadım. Fark ettin mi? Karnımız doydu. Belki ufaktan bir tatlı ihtiyacımız olabilir ama ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Ben biraz fazla yedim hatta. Sen ne alemdesin? Hava bugün çok soğukmuş, donduk. O yüzden hiçbir şey yapmadan yürüyüş yapardık. Normalde yürüyüş yapmadan gideceğiz. Çünkü donuyoruz. Hafif ıslandık zaten. Bugün niye şansımıza böyle ya? Dükkanlardan bir şey alalım mı? Tatlı gibi. Bak şurada ben bir şey gördüm aslında. Gurmelem. Oraya baksak mı? Bir yüz liralık da orada olsak mı? <laughs> Ne diyorsun? <laughs> Sanki böyle bakliyat falan bir şeyler. Yol üstünde o zaman arabayla giderken pastane tarzı bir şey bulabilirsek orada şansımızı deneriz. Ya da Onur Market'ten tatlı alırız. Aslında benim canım Onur Market trileçesi istiyor. Evin altında Onur Market var. Oradaki trileçeyi ben seviyorum. Canım ondan çekti hafiften. Onu alabiliriz açıksa hala. Nasıl oldu? Tamam.